Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün tavuk döner hazırlayacağız. Evde çocuklarımıza gayet sağlıklı ve güzel, lezzetli bir tavuk döner yapıyoruz. Ben 5 adet tavuk göğsü almıştım. Onları bu şekilde ince ince dilimledim, hazırladım ve şimdi sosunu yapıyoruz. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı yoğurt ve 5 çeşit baharatımız var. Tuz, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve kekik. Ve de yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Malzemelerin hepsini karıştırıyoruz. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihi size kalmış. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel özleşti ve 2 yemek kaşığı kadar su ekliyorum. Biraz daha malzememiz özleşsin diye. Evet. Evet. Ve aldığımız tavukların köpük tabaklarını bu şekilde değerlendirdim. Üzerine buzdolabı poşeti serdim. Ve şimdi parçalamış olduğum tavukları bu şekilde her yerine sos girecek şekilde sosluyorum. Ve tabağımıza diziyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Sosladığımız tavuklarımızı derin dondurucuya koyarak bekletiyoruz. Ne zaman isterseniz hazır halde derin dondurucudan çıkartıp ince ince dilimleyerek yanmaz bir tavada pişirebilirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun. Çok lezzetli gerçekten.
Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımızı sosladım ve onları şimdi rulo şeklinde saracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sardım ve derin dondurucuma koyup en az 5 saat donmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizinle beraber tavuk döner hazırlamıştık. Buzlukta dondu tavuk dönerlerimiz. Onları ince ince kıyıyorum. Gördüğünüz gibi biraz buzlu olarak kıyıyoruz. Zor oluyor ama güzel bir tavuk döner oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde doğramaya devam ediyoruz. Böyle bile görünümü çok güzel. Gördüğünüz gibi. Evet, tavamızı ocağa koyuyoruz. Altını yakalım. Biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Ve tavuk dönerlerimizi tavamıza alıyoruz. Pişene kadar arada bir karıştırıyoruz. Evet. Arada karıştıracağız. Pişene kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklarımız pişmeye başladı. İyice suyunu çekene kadar, hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı suyunu çekti tavuk dönerlerimiz. Baharat atmak isterseniz tekrar kekik, pul biberi ekleyebilirsiniz. Azıcık kızarınca alacağım ocaktan. Evet arkadaşlar, tavuk dönerimiz pişti. Altını kapatıyoruz. Gayet lezzetli, sağlıklı, evde yapılabilecek en güzel tavuk döner. Bulgur pilavımız, tavuk dönerimiz pişti. Yiyenlere afiyet olsun.